Evet arkadaşlar, Oto Tamircim kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ee, bu videomda sanayi tipi makinaları anlatmaya devam edeceğim. Bu makinalar ee, şöyle söyleyeyim. Tepsinin mesela kadayıfı yaptınız, hamuru yaptınız. Ee, bunun hamuru beyaz oluyor. Yani unu beyaz oluyor. Benim gördüğüm, görüştüğüm, konuştuğum şeylerde bunun unu özsüz un olurmuş. Yani sarı burma yaptığınızda bu ocaktan mal alamazmışsınız. Ben denedim, hamur çıktı. Pişmedi ocakta. Ee, bunun daha büyük yedi metreleri, on metreleri varmış. Tabii bunu ben e, duyduğumu konuşuyorum. Başım, yani birebir denediğim bir şey değil. Sadece afaki duyduğum şeyi konuşuyorum. yedi metre sekiz metre olduğunda sarı burmanın unu, yani unundan hamur yaparsanız bundan mal alabiliyormuşsunuz. Çünkü daha uzun süre dönüyor ya. Daha e, kadayıf pişiyormuş. Ben bunda yapamadık. Genelde bunların unu beyazdır. Hani sarı ununu içine katarsın. Hani o zaman oluyor. Ama mesela kafa kafaya veya işte sarıyı biraz az katıp beyazı fazla katabilirsiniz. Ee, beyaz özsüz un sadece. Kalite olarak e, diğeriyle çok arasında bir fark yok. Bunun kızarması daha güzel oluyor. Öz, özsüz olduğu için herhalde. Şimdi böyle makine alıyorsanız salyangoz falan mutlaka alın. Buradan böyle üflesin. Üflediği zaman buradaki telleri dağıtıyor. Telleri dağıtmazsa orada teller birbirine yapışmış da çıkabiliyor. Bu sefer malınız kalın gözüküyor. Şimdi bir de bu tepsinin dönüş hızı var. Mesela nasıl diyeyim? İçeride e, ayarı var, sensörü var, sürücüsü var. Yani beşte çevirirseniz kalın mal alıyorsunuz. yedide çevirirseniz daha ince mal alıyorsunuz. Çünkü daha hızlı dönüyor tepsi. Daha hızlı döndüğü için kılıftan akan, e, hamur daha ince düşüyor. Ama bu sefer de ısıtmayla alakalı probleminiz olabiliyor. Çünkü tepsi hızlı döndüğü için, e, biraz çabuk soğuyor. Altlarını harlamanız gerekiyor. E, bunun temizliği açısından tepsinizin devamlı temiz olmasına özen gösterin. Yani yağlanması, işte arada bir yıkayıp temizlemeniz gerekiyor. Yoksa adam gelir iki bin liranızı alır, cebine koyar, evine gider. Her şeyi siz yapın demiyorum. Ama abi adamlar tepsiyi bile nasıl temizlendiğini söylemiyor. Çok basit. Tamam mı? Yani normal bir yağ temizleyici güzel bir şeyle, hani, e, Temizlediğinizde tepsiniz düzeliyor. Ama mesela tepsiye, bakıra zarar verecek bir şey olmaması gerekiyor. Çünkü bakıra zarar verirseniz velettalin amin. İşi biter. Zaten tepsileri e, temizlendikten sonra yapmanız gereken kuyruk yağı, hani ilik diyoruz ya, o sinir, ineğin omurgasının içindeki damar gibi olan sinirler. Onlarla tepsiyi güzel yakıp bir silmeniz gerekiyor. O zaman yapışma problemi yaşamazsınız. Yani bu ne kadar temizleniyor, ne ara temizleniyor o konu hakkında bilgim yok. Ama tepsiniz, benim mesela sağ olsun e, ustacığım, canım ustacığım kılıfımı çok küçük yaptığı için benim buralar kapkara oldu. Niye? Buraya hamur düşmüyor. Hamur buraya düşüyor. Burası fazlalık onlar. Taş motoruyla kesip atacaksın. Yanlış yapmışlar bak. Yapan adam yanlış yapmış ama sonradan gelen usta daha iyi biliyordu. <laughs> Yani bu kılıfı küçük yaparsan e, mal alamazsın tabii. Bunun boru tipi kılıfları da var. Ee, yukarıdan aşağı bir tane haznesi var. İnce böyle uzun boru gibi. Onlardan da gördüm. Birkaç tane firma o şekilde yapıyor. Ve şöyle bir şey var. Bu makinalar hani böyle çok genelde hani böyle projeli, projeli yapanlar da var. Yani bunun lisansını almış, işte belli bir güzel bir mekanizması var. Ben gördüm. E, marka ismi paylaşmayalım da. Adam mikserini yapmış. Mikserde hamur yoğruluyor. Oradan dinlenmeye pompayla gidiyor. Orada hamur dövülüyor, tokatlanıyor, emekleniyor. Oradan da pompayla kazana gidiyor yukarı. Oradan makineye gidiyor. Çok güzel sistem yapmışlar. Dönerli mönerli silgisi milgisi işte bandı mandı çok güzel. Şöyle bir şey var. Ee, bu makinenin arızasını yani götürüp abi bana şunu ver, bak şunu bulursun. Şu silindiri bulursun. Tamam mı? Ama şunları hep yaptırman gerekir. Çoğu şeyini tornajda yaptırman gerekir. Ben şu ortayı yaparken şu üstteki flanşı kestirdim sanayide. Sonra onların o deliklerini hizalattım. Güzel delik deldirdim. Gittim şu boruyu hurdacıdan aldım. Büyük okul basket direkleri gibi bir şeydi. Ee, kestik onu. Şu kadar boruya yüz lira para verdim. Helali hoş olsun. Sonuçta işimizi görüyoruz. Sağ olsun usta yapmadı, biz yaptık. Sonra iki tane arkadaş çağırdım. Bir gün boyunca bu makineyi nasıl teraziye alırız? Onun hesabını yaptık. Sonradan bunu düşündük. Bu şekilde yaptık.
Ee, şimdi tornacıya gittim. Tornacıya dedim ki abi bana bu kılıftan yapar mısın? Abi adamlar ufak iş diye uğraşmıyor. Bir. İki, ben size bir şey göstereceğim. Şimdi bakın. Bu bir boru. Tamam mı? Yani şöyle olması gerekiyor. Bu boru, tamam mı? Bununla aynı aynı şeyde olması gerekiyor. Ayarda. Şimdi bakın delikleri görüyor musunuz? Hiçbir tanesi birbirine denk geliyor mu? Yani bunu şöyle şu mil bunu C N C'de veya tornada güzelce bakın. Delikleri görüyor musunuz? Hepsi birbirine küsmüş, konuşmuyorlar. Yani bunu C N C'de çok güzel böyle milimetrik delinmesi gerekiyor. Ve bu mil ona göre yap, yani şu içindeki delikleri karşılaması gerekiyor. Şuna bakar mısınız? Ahmet, Mehmet, Veli. Genelde bunlar da bak şu mil yatağının içi. <clears throat> Bunlar da şöyle grasörlükler kullanılıyor. Yukarıdan aşağı. Yalnız şöyle bir problem oluyor. Şimdi bunlar grasörlük ya, tamam bunun e, belki bu kadar küçük pirinç malzeme, krom malzeme çok pahalı olabilir ama bunlar da e, şöyle söyleyeyim. Yani şunu değiştireceksiniz diyelim. Az bir sert şey yaparsanız yalama olur. E ne yapacaksınız? Nasıl çıkartacaksınız? İncecik bir şey. Kopar. Ve şöyle bakın, hiçbiri hizada değil. Bakın. Görüyor musunuz? Yani ee, ben yetmiş seksen milyar para harcayacağım. Yemeyeceğim, içmeyeceğim, size para vereceğim. Bana böyle işçilik yapacaksınız. Olmaz kardeşim. Olmaz. Sonra bana video çekiyorsun diye de kimse beni aramasın. Şöyle bakın. Yamuklukları görüyor musunuz? Yani bunu matkapla almış. Eliyle delmiş. Buraya bir tane boru. Buraya da bir tane mil yapmış. bin beş yüz lira para almış. Ben bir şey söylemiyorum. Şimdi bunu sanayiye gittiğinizde herkes bununla uğraşmak istemiyor. Niye? Adam diyor ki kardeşim milletin pisliğini ben ne temizleyeyim? Yani uğraşmıyor. Öyle söyleyeyim. Bakın. İçinin kaynaklarını görüyor musunuz?
Görüyor musunuz? Buralar temizlenmesi gerekiyor. Böyle işçilik olmaz yani. Yani ustalık. Buraya bir tane dandik bir plastik koymuşlar. Bu da kırıldı gitti zaten. Bu, bu kılıfı, yuvasını biz, bu eskiydi, uzundu. Bunu biz kestik, kendimiz ayarladık. Altına dört tane tekerlek taktık. Terazide istediğimiz yere oynatabiliyoruz. Ee, bunun üzerine süzgeç, geniş bir süzgeç alın. Genelde, e, küçük süzgeçler olmuyor. Eğer yaptırma veya işte yapma imkanınız varsa şöyle kare yaparsanız daha güzel olur. Mal dökerken çok rahatlıkla mal dökersiniz. Bunların, e, sürücüleri var. Hem makinanın, tepsinin hızını ayarlayan sürücü var. Bant iki yüz yirmi ile çalışıyor. Normal iki yüz yirmi. E, bu konveyör bandında sürücüsü var. Sürücüsü olması gerekiyor. Hamur mikseri zaten, e, onu biliyorsunuz. Daha önceki videolarımda da anlattım. Onda da sürücü oluyor. Bir de şöyle bir şey var. E, bana devamlı mesaj atıyorlar. Yurt dışından da, e, mesaj atıyorlar. Bize hamur tarif ver. E, hamur tarif verle olmuyor bu işler. Şöyle, yani bir sürü un var, bir sürü su var. Şey, e, su diyorum. Bir sürü un, kalite un var. Bir sürü değişik makine var. Yani bu iş öyle uzaktan çok kolay olmaz. O yüzden öğrenmek istiyorsanız ya birinden demo eğitimi alın. Yani birebir. Ya işte bana telefonda abi tarif ver. Al on kilo una on, on iki kilo su. Yapamıyorsun işte. Hani şöyle yapamıyorsun. Senin kullandığın un benimkiyle aynı olmayabilir. Senin kullandığın kazan benimkiyle aynı olmayabilir. Veya sen hızlı çevirirsin, ben yavaş çeviriyordum. Yani bunu birebir uzmanından eğitim almadan öğrenilmez. Ama uzmanından, üçkağıtçılardan değil. Ondan sonra hani ya telefonla <laughs> inanın olacak şeyler değil. Var biri yardımcı olduk. Hani uğraştı, çok uğraştı. Hani kolay değil. Abi hamur tarif ver. Hani bu pasta kek tarifi değil ki öyle karışım. Hani al, ha bunu buna kat, bu kadar çevir, al sana hamur. Öyle olmuyor. Ben bile geçen dört yıldır bu işi yapıyorum. Ee, hamur çok kötü oldu, kurtaramadık, döktük. Yani ya unda problem vardı ya devirini fazla kaçırdık. Bir problem oldu.
O yüzden e, bu işi yapacaksanız ehli, yani referansları olan, daha önce makine kurmuş, daha önce bu makinede çalışmış, e, eğer kuru, makine kuruyorsa kurduğu makinaları gidin görün kardeşim. Para veriyorsunuz, parayı sokaktan toplamıyorsunuz. Deyin ki kardeşim nerelere makine kurdun? Buradan yani hangi ile giderseniz gidin. Ben İzmit'te oturuyorum. Antep'e atıyorum iki yüz elli lira diyelim uçak bileti. Ver abi beş yüz altı yüz lira, ben geleceğim kardeşim. Kurduğun makinaları göreceğim de. Bak bakayım adamlar nasıl mal çıkarıyor. Yani gelip sana burada yalandan makine kurup ver kardeşim beş milyar on milyar bu işin hakkı bu diyen adamlara e, tamah etmeyin derim. Gene sonuçta para sizin, mal sizin. Ona bir şey diyemem ama ben iş yapıyorum, ticaret yapacağım diye de böyle bol keseden harcamayın. Sonra benim gibi bir araba parası <laughs> harcarsınız. Arabanız olmaz. Yani arkadaşlar anlatacaklarım bunlar. Havalandırma konusunu bahsettik. Bu e, sekiz bin devir falan çeviriyor. E, aslında şöyle havalandırma boru tipi de yapabilirsiniz ileriye dönük. Benim şu an parasal anlamda rahat olmadığımız için böyle bir şey koyduk. İleride yapmayı düşündüğüm hava kanallarıyla şu fanın oraya bağlamak veyahut işte e, büyük bir salyangoz almak. Daha işlerimiz güzel olursa büyük ünite alırız. Onlara da yedi sekiz milyar diyorlar. Hani buna girerken şöyle düşünmeyin. Ya makinasını buldum ben. kırk bin liraya makine var kardeşim. Hadi on milyar da öyle böyle harcasak elliye mal ederiz. Değil. Niye değil? E kırk lira elli lira makineye verdin. Tamam. Adam sana diyor ki kardeşim bunun silgisi bozuk gitmiş. Yapamazsın. E sen de bilmiyorsun. Tamam abi diyorsun, ne yapacağız? Vereceğim bir buçuk. Al abi. Adam sana silgi yapıyor. Sonra diyor ki bu kılıftan mal alamazsın. Aa niye abi? Yok dandik. E ver bir buçuk daha. Buyur abi diyorsun. Veriyorsun bir buçuk daha. Kuzu kuzu veriyorsun hem de. Daha sonra diyor ki kılıfı yaptınız. Silgiyi yaptınız. üç bin lira oradan koydu cebine. Tamam mı kardeşim? Sonra bu makine dönmeye başlayınca mal çıkmadı. Tepsi temizlenecek. Ver iki lira daha. E tamam. Buyur kardeşim. Sonra usta evine gider. Sen iki gün sonra bakarsın. Yok. Olmuyor kardeşim. Çünkü sana giderken diyecek şunu şöyle yap, bunu böyle yap, düzelir. Ondan sonra sen gidiyorsun, para veriyorsun. Ya hani şu ıvır zıvır aldığın şeyler bile beş yüz altı yüz lira para tutuyor kardeşim. İki tane civata somuna beş lira on lira para alıyorlar. Yani oradan baz al. Mesela kablo, şu kablo üç yüz seksenlik kablo.
Metresi otuz dört lira kardeşim. Yani bunlar bizim hesaplamadığımız ama finalde bize böyle large diye gelen paralar. Sonra bir bakıyorsun ki senin kırk liraya aldığın makina, fanı, davlumbazı, doğalgazı, kazanın yerini değiş, usta terazide yapmamış terazi yap, bant kötü bandı değiş, fan yetmiyor fan al, brülör eksik bir tane daha brülör koy. Oluyor kardeşim seksen doksan milyar. Ondan sonra ikinci el makinem var. Sıfıra atıyorum yüz yirmi yüz elli lira diyelim. Bu sefer isyan ediyorsun. Diyorsun ki niye böyle bir şey oluyor? İşte önce her zaman abi işi ehline verin diye demiş ya Peygamber Efendimiz. Çok güzel bir şey söylemiş. İşi ehline verin. Parayı da ehli kazansın bu işte. Yani herkes zaten e, bu makinaları yapan büyük firmalar var. Ben onlarla, onlar için konuşmuyorum zaten. Benim konuştuğum, kime konuştuğumu onlar iyi biliyor. Yani benim derdim, ya işte bir zaman kadayıf dökmüş, bir zaman bu işi yapmış, sonra demiş ki kardeşim ben millete kadayıf yapıp kilosunda atıyorum elli kuruş bir lira iki lira para kazanacağıma, sabahtan akşama kadar burada yorulacağıma giderim bir tane makine sökerim. Sökmesi bir milyar bunun. İstenilen para aşağı yukarı. Takmaya da beş lira altı lira para alırım. O ara silgi kılıf çıkarırım. Bir tane de tepsi temizledim mi Allah bereket versin. Giderim on gün on beş günde yaylana yaylana makinayı da kurarım. Ne olacak, on beş gün gezerim. Cebime sekiz on bin lira para girer. Allah bereket versin. Bunun üç lirası masraf olsa. Hadi bilmem ne yaptın, onu yaptın, bunu yaptın. İşte kılıfa bilmem e, matkapla delik deldin. Tornacı mornacı e, sana beş lira temiz para. Ne kadayıf satmakla uğraşacaksın. Arada bir de bir iki tane demo eğitim çaktın mı? Al sana para kardeşim. Kadayıf yapan da ne yapıyorsa yapsın, baksın başının çaresine. Sen makineyi yaptın. Şu makine şöyle döndü mü? Tamam, senin, senin işin bitti. Gerisini zaten makine yapıyor. Biz, biz yapmıyoruz. Yani bu mantıkta olan insanlarla işiniz olmasın kardeşim. Hani bu video biraz sitem videosu oldu. Çünkü hak edene hak ettiği gibi davranılır. Hak ettiği gibi muamele görür. Bilmeyen bilmediği işi yapmasın. Bildiği işi yapsın, daha güzel olur. Ben dört yıldır kadayıf yapıyorum. Ben kimseye ustayım diye bir kelime konuşmam. Konuşmadım. Çünkü niye? Bu işi yirmi senedir, otuz senedir yapan abilerimiz var. Biz daha onların çeyreğinin çeyreği olamayız. O yüzden biz de yavaş yavaş kendimiz öğreniyoruz ama öğrenirken işte böyle Güzel olaylarla da karşılaşıyoruz. Allah herkesin işine bereket versin. Allah herkesin işine kolaylık versin. Bu işlere girerken beş kere on kere düşünün. Ondan sonra karar verin. Şu an bir de e, ben bir de şunu söyleyeceğim. Bu işin piyasada çok ama çok merdiven altısı var. Yani bir tane makine alan merdiven altı kadayıf döküyor. Çünkü ben bir yere gittim. Bir ilde. Abi bildiğin inşaat gibi yerde adamlar mal döküyor. Günde bir ton mal döküyor. E şimdi bu adam uygun fiyata mal satabiliyor. Vergisi yok. Sigortalı elemanı yok. Kaydı yok. Kuydu yok. Sarı çizmeli Mehmet Ağa. E daha sonra adam onu senin sattığın yarı paraya satıyor. E sen ruhsat alıyorsun. Sigortalı eleman çalıştırıyorsun. E, neydi o? İl tarıma bir sürü para harcıyorsun. Onun harici il tarım geliyor, yangın tüpüydü. İşte orayı panelle böl. Buraya bunu yap. Buraya şunu yap kardeşim. Şuraya sineklik, buraya bonelik, buraya kolluk, buraya gaz sensörü, buraya paketleme yeri. Sen harcıyorsun on milyar, yirmi milyar para. E bunu yaptığın işe yansıtman gerekiyor. Her malın üzerine etiket basıyorsun. Bir de ben hiç etiketli mal gönderen kadayıfçı görmüyorum. Yani bu yasal bir zorunluluk. Kimse yapmıyor. Bu iş bir gün patlayacak. Devlet bu işe de bir el atacak. Oralar temizlenecek inşallah bir gün. Çünkü bu işin e, ya şu anda kullanılan piyasada en iyi hani kadayıflık un olarak olan unun torbası iki yüz otuz sekiz lira. Yani kiloya vurduğunuzda dört, yani dört buçuk gibi kilo kilogram fiyat yapıyor. Yani kilosu dört liranın üzerinde geliyor. Adam beş liraya kadayıf satıyor. Ha ben satmayın demiyorum. Adamı kurtarıyordur satar ama merdiven altı yerlere ben karşıyım karşıyım. Herkes işini hakkıyla yapsın, hukukuyla yapsın. Kimse enayi değil, parasını çöpe atmıyor. Ben kardeşim buraya bu kadar para harcayıp ben gidip bir inşaat da tutabilirdim. Ben buraya bir sürü kira veriyorum. Niye? Duvarları fayansı hazır diye. Temizlenmesi güzel, havadar, imalata uygun diye ben bu parayı veriyorum. Yoksa gider bir inşaatın altını tutarsın. Yerlere bir fayans yaptırırsın. Al sana iş yeri, mis gibi. O yüzden Yani künefeciyseniz de, tatlı işi yapıyorsanız da bir gün İl Tarım gelir dükkanınızda. Hani sade kadayıftan değil, peynirden, fıstıktan, ondan, bundan, kaymaktan üzerinde etiketi olmayan malları alır. Sizin dükkanınızda mühürler. Ondan sonra bas bas bağırırsınız. Çünkü bir müşterimin başına geldi. Ben yeni açmıştım. Ee, bu arkadaş bir süre beraber çalıştık. Daha sonra daha ucuz, daha güzel. Çünkü ucuz ya. Daha ucuz bir yerden kadayıf aldı. Aradan bir ay sonra İl Tarım dükkanına gitmiş. E, difrizleri falan kontrol etmiş. Peynirinde etiket yokmuş. Peynirlere el koymuş. Fıstığında e, var mıydı onu yalan söylemeyeyim. Kaymaklara el koymuş. Kadayıfta bu arkadaş hani ucuz alıyor ya, kadayıfları çekip bir de çöp poşetine koymuş. Öyle dolaba koymuş. Onları da almış. Sonra beni aradı o kişi. Usta dedi ya İl Tarım'dan geldiler işte işletme kayıt belge numarası istiyorlar falan filan. Hani beni kurtar hesabına. Adama bağırta bağırta bütün dükkanındaki mala el koydular. Dükkanını da mühürlediler. Sonra bir sürü belediye belediye gitmiş. Ondan sonra ne oldu bilmiyorum ama yarın başınız ağrımasın diyorsanız, çünkü hijyen de önemli, gıda satıyorsunuz. Ee, neydi belirsiz yerden mal alırsınız. Birinin canına bir şey olur. Mesela bazı müşteriler arıyor, diyor ki abi bunun içinde süt var mı? Abi bunun içinde e, yumurta var mı? Veya üstünde yazan su undan başka bir şey var mı? Çünkü müşterinin alerjisi var, ona göre yiyecek. Siz şimdi bazı ustalar, bazı e, yapanlar içine bir sürü şey katıyor. Bilmiyorum, hani bana çok söylediler. Onu kat, bunu kat, şunu kat, şöyle olur, böyle kızarır, şöyle e, rengi güzel olur falan filan. E şimdi birine sattınız onu, o kişi de zehirlendi veyahut bir hastanelik durum oldu. Yani sizi öttürürler gibime geliyor. Çünkü o işlere girdiniz mi sağlıkla uğraşıyorsunuz. Sizden portör muayenesinden tutun, e, sağlık raporuna kadar her şeyinizi incelerler. Başınıza iş alırsınız. Çünkü bu işi yapıyorsanız kardeşim, alın ruhsatınızı, işletme kayıt belge numaranızı, etiketinizi basın mala, kafanız rahat olsun. E, bu videomda böyle sonlandırmayı düşünüyorum. Herkes Allah'a emanet olsun. Herkese hayırlı işler dilerim. Ee, kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Ee, yalnız şu abi tarif at diye ya, e, e, arayanlara, mesaj atanlara tekrar diyorum. Yani bu iş öyle tele, ya benden eğitim alın diye konuşmuyorum kardeşim. Gidin memleketiniz neresiyse veyahut işte nerede yapmayı düşünüyorsanız bir usta bulun. Onun referansını alın. Düzgün mü değil mi?
Sonra abi gidin alın makinalarını. Zaten bütün videolarımda ben güzel, detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum ki size yardımcı olayım. Çünkü benim derdim insanlara yardımcı olmak. Şu makineyi alan bir vatandaş alsın bu makineyi, malını döksün, çiçek gibi malı çıksın. Güle oynaya satsın istiyorum. Yani bir işe girip nalet etmesin, lanet okumasın. Yani düzgün insanlarla iş yapın. Yani müşteriye de malı satarken göğsünüzü gere gere gel kardeşim imalatımı gez. Benim dükkanım ruhsatlı, kaydı kuydu var. E, hijyen kurallarına uygun dezenfektan yapılıyor. Haftada bir komple temizlik yapılıyor. E, diyerek ürününüze de etiketi basarak işiniz hamurunuz da güzelse hiçbir problem yaşamazsınız. Çünkü ucuzu satmak basittir, kolaydır. Herkese gidersiniz, zaten ilk sordukları şey, abi kaç para? Piyasada kaça satıyorlar? sekiz. Al abi sana beş lira, o müşteriye satarsın onu. Problem değil. Ama o müşteri yarın dört liraya bir başka birinden bular, ona gider. Kaliteyi satmaktır önemli olan. Ezan okunuyor. Allah herkese hayırlı günler nasip etsin. Dediğim gibi videolarımı beğenmeyi, abone olmayı unutmuyoruz. Herkese Allah'a emanet olsun.